Evrendeki her şey titreşir. En küçük parçacıktan en büyük yıldıza kadar. Hayatınızın durumu, basitçe sahip olduğunuz titreşimlerin ve yarattığınız uyumların sonucudur. Varlığın özünde titreşim vardır. Hiçbir şey gerçekten durağan değil. Her şey hareket ediyor, salınıyor, enerjiyle atıyor. Düşünceleriniz sessiz değil. Bunlar, zihninizden evrene doğru yayılan titreşimsel kalıplardır. İşte anahtar. Benzer benzeri çeker. Benzer frekanstaki titreşimler doğal olarak birbirlerine doğru hareket ederler. Düşünceleriniz korku, şüphe veya öfke frekansında titreştiğinde, o duruma uyan deneyimleri kendinize çekersiniz. Düşünceleriniz sevgi, güç ve olasılıkla titreştiğinde, kendinizi bu yüksek frekansları yansıtan deneyimlerle uyumlu hale getirirsiniz. Evrenden izole değilsiniz. Siz onun içindeki titreşimsel bir düğümsünüz, sürekli olarak enerji veriyor ve alıyorsunuz. Zihniniz bir akort çatalına benzer. Kendinizi neye ayarlarsanız onu hayatınıza daha çok çekersiniz. Bu felsefe değil. Enerjinin doğası budur. Daha yüksek titreşim durumlarını tutmayı bilinçli olarak seçtiğinizde, minnettarlık, sevinç, amaç, sevgi, daha büyük fırsatlarla, daha iyi ilişkilerle, canlı sağlıkla ve iç huzuruyla uyum sağlarsınız. Titreşim düşünce ile gerçeklik arasındaki köprüdür. Uyum, evrenin daha derin akışıyla uyumlu olduğunuzun kanıtıdır. Mesele bir şeyleri zorla yapmak değil. Bu, doğal olarak arzuladığınız şeyleri kendinize çeken türden bir insan olmakla ilgilidir. Barışı kovalayarak elde edemezsiniz. Huzurlu olursunuz ve huzur sizi bulur. Bolluğa ona tutunarak ulaşamazsınız. Bolluk yayıyorsunuz ve bu size doğru çekiliyor. Titreşiminize hakim olun ve hayatınızın kalitesine hakim olursunuz. Bu dersteki uygulama, titreşiminizi bilinçli bir şekilde ayarlamanızla ilgilidir. Gününüze baskın titreşiminizi seçerek başlayın. Somutlaştırmak istediğiniz bir enerji seçin. Minnettarlık, sevgi, güç, güven gibi. Bu titreşimi bir renk veya ses olarak görselleştirin. Onun sizden yayıldığını, alanınızı doldurduğunu görün. Gün boyunca check-in yapın. Sormak. Hala seçtiğim frekansta mı titreşiyorum? Eğer sürüklenirsen yavaşça geri dön. Yargılama yok. Seçtiğiniz enerjiye nazik bir dönüş. Bunu tutarlı bir şekilde yaparak İvme kazanırsınız ve hayat sizi yeni titreşiminizde karşılar. Titreşim hayatınızın görünmeyen mimarıdır. Uyum, kaynakla uyumlu olduğunuzun kanıtıdır. Bir sonraki derste gücünüzü daha da artıracak en iyi aracı keşfedeceğiz. Konsantrasyonun gizli sanatı. Hazır olduğunuzda bir sonraki derse geçmek için sağ üst köşedeki bağlantıya tıklayın. Ve unutmayın. Anahtar sende, şimdi neyi açacağını seç.